Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda sizlere son zamanlarda aldığım ürünlerden bahsedeceğim. Daha önce yaptığım videoda makyaj videosu yapmıştım hatırlarsanız. Baby. Pardon, Charlie içeride makarna yapıyordu. Biraz arkadan çatal tencere sesi gelirse kusura bakmayın. Daha önce yaptığım videoda makyaj videosunda saçlarımı çok beğendiğinizi söylemiştiniz. Çok teşekkür ederim. Saçlarımı boyadım arkadaşlar. Evet ama aslında ben saçlarımı şu an dipte gördüğünüz koyu rengi boyadım. Yani saçlarım aslında normalde bu renk değil benim. Bu renk için ben bir ürün kullanıyorum. Ve o ürünü çok merak etmişsiniz. Aldıklarım arasında o da var ve size göstereceğim. Hatta önce bu biraz karışık bir alışveriş olacak. Ten ürünü var. Çok alakasız birkaç ürün var. Bath and Body Works ürünleri var ve birkaç elektronik ürün var. İlginizi çeken bilmiyorum ama sadece göstereceğim kısaca. Ama önce Bath and Body Works'a başlayayım ki şu saç mevzusu aradan çıksın. Biliyorsunuz Bath and Body Works yıllık indirimde şu sıralar ve ben geçenlerde gittim. Bir sürü şey almıştım ve size gösterdim zaten. Geçenlerde buradaki Bath and Body Works'un olduğu mall alışveriş merkezine gittik. Ve orada hadi dedim bir gireyim içeri. Paketi doldurdum belki 10 tane ürünle. Sonunda kendimi durdurdum. Hayır dedim Bilgen. İçeride dünya kadar duş jelim var. Almana artık gerek yok. İkinci indirime kadar bunlar zaten sana gidecek, idare edecek. Kendimi durdurdum ve birçok şey almadım. Ama daha önceden biz Emine ile, Emine benim en yakın arkadaşım biliyorsunuz. WhatsApp'tan konuşuyoruz genelde. Ve WhatsApp'ta bana bazen fotoğraflar vesaire gönderiyor. Bir gün çok alakasız bir fotoğraf gönderdi. Yani bu ürünle alakalı bir fotoğraf ya da saçını göstermek için değildi. Ama saçında hemen fark ettim. Çünkü normalde Emine'nin saçları benimkinden daha da koyu. Bir açıklık vardı, böyle dalgalı bir de onun saçları benimki gibi. Dedim saçların harika görünüyor. Saçını boyadın. Aa hayır, ben Bath and Body Works'tan bir ürün almıştım dedi. O ürün saç spreyi saçına sıkıyorsun ve böyle renk veriyor dedi. Çıldırdım. Harika görünüyordu. Almak zorundaydım. Ürünün adı Honey Sweetheart Instant Hair Highlighters Bronze. Şu şekilde Türkiye'de de var. Hatta yanılmıyorsam şu an Türkiye'de %50 indirimde, emin değilim. Yakınınızdaki Bath and Body Works ya da Bath and Body Works internet sitesine bakmanızı öneriyorum. Ama böyle bir ürün çıkarmışlar arkadaşlar. Bu bir saç spreyi. Saçınıza şu gördüğünüz rengi veriyor. Saçınıza yaklaşık bir 10 santimetre uzaklıktan sıkıyorsunuz. Ve saçlarınız bu şekilde renk kazanıyor. Aynı zamanda Honey Sweetheart kokulu, yani elinizde bunun duş jeli, kremi vesaire varsa bu kokudan kokuyor saçlarınızda. Bence harika. Ben bayıldım. 2 seferdir kullanıyorum. Bir önceki videomda da vardı saçlarım düzken. Bugün de duş aldım, saçlarımı Vigo ile biraz dalgalandırdım. Sonra da Charlie'ciğim sağ olsun bana yardım etti. Bir havlu tuttuk şöyle, çünkü bayağı boyuyor havluyu da. Bir havlu tuttum şöyle, o da buralarımı boyadı. Dipler daha koyu olsun, buralar biraz daha açık olsun. Uçları daha da açık olsun istemiştim. Nitekim istediğim görüntüye ulaştım. Bir dezavantajı var ki saçları biraz sertleştiriyor.
Saçları sertleştiriyor biraz. Belki görüyorsunuzdur, yani çok yumuş yumuş bir görüntüsü yok şu an saçlarımın. Azıcık sert. Kazık gibi böyle sert değil ama biraz sertleştiriyor. Düz saçta, fönlü saçta çok dezavantajlı çünkü sertleşen bölge şöyle bir tarayınca o sertlik biraz geçiyor. Ama dalgalı saçta tarama şansı olmayınca birazcık sert kalabiliyor. Ama bence sorun değil. Bence yaz ayları için çok çok ideal, çok hoş bir ürün. Dediğim gibi şimdilik bayıldım. Ben bunu normalde fiyatı 12,5 dolarmış arkadaşlar. Fakat ben bunu %75 indirimle aldım. Yanılmıyorsam 3-3,5 dolara falan geldi fiyatı. Çok çok da uygun. O yüzden iki tane aldım. Bir dezavantajı çok çabuk bitmesi. Bu iki kere kullandım. İçinde belki bir kullanımlık daha var. Çabuk bitiyormuş gibi. Yani benim saçlarım gibi kadarsa saçlarınız ve sadece belli kısımlarına sıkmayı düşünüyorsanız bir kutu size yaklaşık 4, belki en fazla 5 kullanım gidecektir diye tahmin ediyorum. Ama indirimli alabiliyorsanız, yurt dışında yaşayan tanıdığınız varsa ve şu an indirimden faydalanıp size getirme şansı varsa bir bakın derim. Ya da Türkiye'deki %50 indirimdeyse hala almanızı tavsiye ediyorum. Kokusu da çok güzel. Gene bir dezavantaj. Dezavantaj değil aslında ama sıktığınız yerin iyi havalandırılan bir yer olmasına dikkat edin. Zira biraz tıkayabiliyor uygulama esnasında. Ama kokusu saatlerce kalıyor. İlk anki yoğunluğuyla olmasa da saatlerce saçınızda kalıyor. Ben bu ürüne bayıldım. Tekrarlıyorum. Bath and Body Works'un Honey Sweetheart kokusunda olan Instant Hair Highlights Bronze rengi. Başka renkleri var mı bilmiyorum. Benim gittiğim Bath and Body Works'ta sadece bronz vardı ama zaten aradığım renk de buydu. Ne kadar kalıyor? Üstünde saçlarınızı yıkayana kadar diyor sanırım. Ya da 1-2 yıkama diyor. Ben saçımı yıkadığımda tamamen çıkmıştı saçımdan. 2 günde bir yıkıyorum saçlarımı. Yani o gün fön çektiğim gün, videoyu çektiğim gün sürmüştüm fönden sonra. Ertesi günde kalmıştı. İlk günkü kadar yoğun olmasa da ertesi günde hala rengi vardı. Sonra banyo yaptım bugün. Ve banyoda çıktı tamamen rengi. Ondan sonra şimdi tekrar sürdüm. Bu rengin çıkması da iyi. Bu arada ben saçlarımı ciddi anlamda kalıcı olarak bu rengi boyamayı düşünüyorum. Çünkü Charlie çok beğendi. Sağ olun, sizler de beğendiniz. Ben de beğendim. Yazın böyle ten biraz esmerleştikçe, bronzlaştıkça saçların renginin açılması sanki daha bir hoşlar. Böyle karamelimsi gibi saçlar hoşuma gidiyor. O yüzden ben memnunum. Ama çok konuştum. Kaç dakika konuştum? 5 dakika konuştum bir ürün hakkında. Bath and Body Works'tan aldığım bir başka şey Cherry Blossom isimli Creamy Body Wash. Body Wash. Biliyorsunuz ben Bath and Body Works'un duş jellerini kullanıyorum. Bunları hiç görmemiştim daha önce fakat çok iyi olduklarını duymuştum. Çünkü Triple Moisture Complex diyor. Yani özellikle kuru ciltleri, ki benim cildim kuru değil ama denemek istedim. Kuru ciltli kişilerin çok beğendiğini duymuştum. Krem şeklinde duş jeli. Henüz denemedim. Deneyip göreceğim. Kokusu Cherry Blossom.
Fiyatı normalde 12,5'muş. Ben bunu da %75 indirimle aldım. Yine aynı şekilde bir tane daha Creamy Body Wash. Bunun da kokusu Secret Wonderland. Şu an elimde Warm Vanilla Sugar'ın normal duş jeli olduğu için ve onu bitirmeden kullanmak istemiyorum. Onu bitirdikten sonra şu ikisinden bir tanesine başlayacağım ve deneyeceğim nasılmış diye. Bath and Body Works'tan aldıklarım bu kadar. Sadece 4 ürün aldım. Onun dışında aldıklarım göz kremimi göstereyim. Ne yazık ki göz kremim bitti ve bir göz kremi arayışındaydım. CVS'e gittiğimde indirimde olan buydu. Garnier'in Ultra Lift Anti-Wrinkle Firming Eye Cream'i. Güya kırışıklık karşıtı sıkılaştırıcı bir göz kremi. Hafif artık yaş 30 olduğu için hafiften çizgilenmeleri fark ediyorum. Onların önüne geçer diye düşünerek aldım. Ve açıkçası ben bunların hep söylüyorum, ben kırışık oluştuktan sonra onun için yapılabilecek çok şey olduğunu düşünmüyorum. Önceden yapılmak lazım ya da çok derin kırışıklıklar için yapılabilecek bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ama oluşmadan oluşmalarını engeller ümidiyle şimdilik bunu aldım. Yapısı da şu şekilde. Aldığım bir başka ürün, bunu gösterip göstermediğimi hatırlamıyorum. O yüzden kısacık göstereceğim. CVS'ten bir tonik aldım. Daha önce de söylemiştim. Amerika'da tonik bulmak nedense çok zor. Çok çeşit yok. Burada mesela Türkiye'de bir Tansaş'a bile gitseniz bir sürü çeşit var. Fakat burada çok fazla çeşit ne yazık ki yok. Ve aşkım, what are you doing?
Looking in the window.
Okay.
Love you.
Ve I love you too. Daha önceden bu toniği kullanıyordum. Bitirdim. Hadi dedim başka bir şey deneyeyim. Bu kötü olduğundan değil ama bir değişiklik olsun diye. Fakat bulamadım. Koskoca Walmart'ta, Target'ta sadece bir ya da iki tane vardı. Gene bunu aldım. CVS'in Refreshing Toner'ı. Compare to L'Oreal Hydra Fresh Toner demiş. L'Oreal'in Hydra Fresh Toner ile kıyaslayın diyor. Bu vardı, bunu aldım. Aldığım bir başka, Allah'ım inşallah çok fazla gürültü gelmiyordur. Aşkım, I think it's too loud.
Okay, close it.
I'm sorry. <laughs> Yemek pişirmeye çalışıyor bir yandan. Yani, but the camera will take all the noise. I love you too. Thank you. Pardon arkadaşlar, yine mutfaktaki sese yapacak bir şey yok artık. Videoyu çabucak bitirmeye çalışacağım. Whitening Booster Clinically Proven to Whiten. I will show you now to them.
Diş beyazlatıcı bir jel gibi bir şey. Bunu kullandığınız mesela diş macunun üstüne yarı her ne kadar kullanıyorsanız diş macunu sıkıyorsunuz. Koyduğunuz diş macunu kadar da bundan koyuyorsunuz. Bir haftada dişleri beyazlatıyormuş. Çok düzenli kullandığımı söyleyemem. Neden bilmiyorum. Yani diş macunumun yanında duruyor ama diş macunumu aldıktan sonra bunu sıkmak zor mu geliyor ne bileyim, tembellik yapıyorum. O yüzden çok düzenli kullanmadım. Henüz de bir farkını görmedim. Ama aldım. Aldığım bir başka ürün ki Charlie bunun hastası. Banana Boat'un Sport Performance Cool Zone 30 faktörlü güneş koruma spreyi. Krem değil, sprey. Ve sürdüğünüz anda müthiş bir ferahlık hissi veriyor. SeaWorld'e gittiğimde ben, Charlie, İbo'nun kız arkadaşı ve İbo hepimiz bundan kullandık. Bir taneyi bitirdik zaten, ufak boy. Charlie gitti 4 tane daha aldı bundan. Çünkü hem güneş koruma faktörlü, yani zaten olayı bu. Güneş koruma spreyi içinde 30 faktör var. Sürdüğünüzde elinize yedirmeniz gerekmiyor. Hemen cilt tarafından emiliyor. Hem de çok güzel serin bir his bırakıyor. Özellikle güneş altında kullanıyorsanız bomba. Biraz şeylere geçeyim. Elektronik aletleri. Zira ciltle ilgili göstereceklerim sanırım bu kadar. Bir çok mu gürültü geliyor? Çok üzgünüm arkadaşlar eğer dışarıdan gelen gürültü çok fazlası. Çünkü bu kameranın ses olayı hakkında henüz çok bilgi sahibi değilim. İnşallah çok gürültülü değildir. Tomtom markasından bir adet GPS aldım kendime. <laughs> Biliyorsunuz araba aldım. Yani eski bir araba ama araba aldım. Ve San Diego yollarını çok fazla bilmediğim için bir GPS'e ihtiyacım vardı. Normalde burada GPS'ler işte 150 dolar, 300 dolar, 200 dolar. En ucuz gördüğüm 99 dolardı ve onu almayı düşünüyordum. Bu Radio Shack'te oluyor bu arada. Radio Shack de bizdeki Teknosa gibi bir yer. Sonra kafayı çevirdim. Kasaya gidiyordum ki Tamtamları indirimde gördüm. Bu normalde 179 dolar, yani 180 dolardan 40 dolara düşmüş. Nasıl oldu bilmiyorum. Hiç kullanılmamış, sıfır. Ama buna yapıştım. Daha doğrusu ben aldım demeyeyim. Sevgilim aldı bana sağ olsun. Çünkü bana bir araba hediyesi almak istiyordu. Bu arada Charlie'nin bana hediye almasıyla ilgili vır vır eden tipler oldu. Arkadaşlar adam benim sözlüm. Ve evleneceğim insan ve biz birbirimizi çok seviyoruz ve bana hediye aldı. Bundan daha doğal, daha normal ne olabilir? O bana hediye alır, ben ona hediye alırım. Biz birbirimize yeri geliyor para da veriyoruz. Mesela atıyorum telefon paramı ödeyeceğim ama henüz aylığımı almadım. Bana para veriyor, telefon paramı ödüyorum. O işten ayrıldığında bir dönem maddi sıkıntı yaşadığında ben de ona maddi olarak çok yardımcı olmuştum. Bunların lafı bile olmaz. Söylememe bile gerek yok ama hani Charlie bana hediye aldı diye laf edenler var. Pes artık yani. Neyse.
Yine bana Charlie'nin aldığı, çok üzgünüm. Yine bana Charlie'nin aldığı, bunu birinci yıl dönümümüzde yıl dönümü hediyesi olarak almıştı bana. Daha doğrusu başka almıştı ama değiştirmek durumunda aldım. Kamera. Şayet içinizde YouTube videoları yapan varsa, yeni bir kamera almayı düşünüyorsa, kararsızsa onlara belki bir fikir olur. Herhangi bir şekilde kamera almayı düşüneniniz varsa diye kutusunu göstereceğim. Zira kamera şu an çekim yapıyor. CVS markasının ya da JVC artık nasıl okumak istiyorsanız HD kamerası bu. Biz 179 dolara aldık. Full HD arkadaşlar, 1080 çekim yapıyor. Bu arada bu HD ile ilgili bir şey söylemek istiyorum. Bazı arkadaşlar göremediklerini söylemişler. YouTube'da beni izlerken işte bu videoyu durdurduğunuz, başlattığınız ya da sesi kıstığınız vesaire bölüm var ya YouTube şeyinin altında. Oradan ayar kısmından yapabiliyorsunuz ayarları. Şayet bilgisayarınız ya da her neden izliyorsanız artık destekliyorsa 1080p ya da 1080 yazısını görüyorsanız oraya tıklarsanız videoyu 1080 HD'de izleyebilirsiniz. Ya da sadece 720'ye kadar izin veriyorsa bilgisayarınız 720'de de izleyebilirsiniz. Videonun yüklenmesinde sorun olduğunu söyleyen arkadaşlar var. Video kalitesi yüksek oldukça videonun boyutu da çok yükseliyor arkadaşlar. Ben de yüklerken sorun yaşıyorum. Bir önceki izlediğiniz videoyu, yarım saatlik videoyu ben tam 4 saatte yükledim. O da videonun kalitesiyle alakalı. Donmalar olması bundan dolayı. Her neyse, JVC'nin HD Everio isimli bu HD kamerasını aldık. Sevgilim bana sağ olsun. Ve şimdilik her şey yolunda görünüyor. Çok memnunum. What are you doing?
Get to the point.
İşte böyle. Onun dışında aldığım bir başka ürün, gene bu videolarımı yapabilmek için bunu kendim aldım. <laughs> Targus markasından 50 inç boyutundaki tripodu, şu an onun üzerine çekim yapıyorum. Daha önceden kameramı işte masaların, kitapların falan üstüne durup koyuyordum. O şekilde yıllarca video çektim. Hani olmaz değil ama artık biraz daha teknolojiden yana olayım. Biraz daha kendimi ve videolarımı geliştireyim mantığıyla bu tripodu aldım. Şimdi de memnunum. Bayağı uzuyor boyu. Bunu 20 dolara aldım. Bizim gene Teknosalar'da vesaire şayet böyle bir şeye ihtiyacınız varsa bulabilirsiniz. Fiyatları nedir bilmiyorum. Evet arkadaşlar, benim aldıklarım bu kadar. Umarım çok sıkıcı bir video olmamıştır makyaj dışı konulardan da bahsettiğim için, ama size göstermek istedim merak edeniniz varsa diye. Gösterdiğim ürünlerle ilgili herhangi bir sorunuz varsa, daha detaylı bir açıklama isterseniz lütfen sormaktan çekinmeyin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşene kadar hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bal yanaklardan bir sürü öptüm. Bye.